İran kuzeyinde bölücü terör örgütü mensupları tarafından yapılan saldırı sonucunda şehit olan piyade sözleşmeli er Yasin Karaca'nın haberi Tokat Almus'taki baba ocağına ulaştı. Şehidin baba ocağına Türk bayrakları asıldı. Piyade uzman çavuş Mehmet Serinkan'ın şehadet haberi ise Denizli'nin Tavas ilçesindeki ailesine ulaştı. Şehidin ağabeyinin 2016 yılında gazi olduğu öğrenildi. Bir acı haber de Malatya'daydı. İran kuzeyinde şehit olan piyade sözleşmeli er Emre Taşkın'ın şehadet haberi Malatya Battalgazi'deki ailesine ulaştı. Aslen Bingöllü olan şehidin anne ve babası Omre'de olduğu öğrenildi. Zonguldak'ta da şehit haberi üzüntüye yol açtı. Piyade uzman onbaşı İsmail Yazıcı'nın şehadet haberi Zonguldak'ın KDZ Ereğli ilçesindeki baba ocağına ulaştı. Şehidin evinin bulunduğu sokak ve evine Türk bayrakları ulaştı. Bir acı haberde İzmir'de Afyonkarahisar nüfusuna kayıtlı olan ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'nda görev yapan Piyade Teğmen Ramazan Günay'ın şehadet haberi şehidin İzmir Buca ilçesi Hürriyet Mahallesi'nde yaşayan ailesine yetkililer tarafından ulaştırıldı. Sinop Boyabat'ta şehit ateşi düştü. Piyade Sözleşmeli Er Çağatay Erenoğlu'nun şehadet haberi ilçede yaşayan ailesine ulaştırıldı.